Müslüman boş işlerle vakit geçerse şeytan ona musallat olur. İşte moda dergilerini takip etmek, yok kaşının nasıl şekil olacağı, yok gözünün nasıl olacağı, ya kaşın mezarın altında paramparça olacak. Sen kaşına belki 2000 saat ayırıyorsun. Gözüne belki 2000 saat ayırıyorsun. Burnuna falan, ağzına. Kısa süre sonra toprağın altında paramparça olacak. Yeteri kadar ayrılır. Yani böyle bir delilik derecesinde cahiliyedeki kadınlar gibi böyle akşamdan sabaha, sabahtan akşama kadar yok ne giyeceğim, yok hangi ayakkabı, yok hangi ceket, hangi bazı kadınlar vardır. Giyimi, kuşamı falan onun için dindir. Akşama kadar ondan uğraşır. Dine, imana, İslam'a vakit ayırmaz. Ondan geri vaktinde küfre ayırır. Küfre yalakalığa ayırır. Bu çok büyük gariplik yani. Çok büyük bir acayiplik. Ahirette hesabını veremez. Her dakikanın, her saatin hesabı sorulacak bizden. Bir saat, 4 saat ayakkabı aramak. 3 saat bilmem göz bilmem neye. Yok 4 saat, 5 saat ceket aramak. Böyle bir şey olmaz Müslüman. Bunu zaruri hale getiremez Müslüman. Bu belli ki vakit öldürmek. Başka bir açıklaması yok. Saatlerce oje araştırmak, saatlerce ayakkabı araştırmak Müslüman kadının yapacağı iş değil. Müslüman genç için de işte yok ayakkabı, yok bilmem ne, internet böyle boğulup gitmek yanlış. Allah o her dakikasını sorar. Ha, Allah'tan korkmuyorsa ayrı mesele. Allah'tan korkan için diyor. Yani böyle acımasızca vakti yemek dünyada, ahirette hesabını veremeyeceği bir durumdur. Saatlerce kardeş, bitip tükenmek bilmiyor. Arıyor, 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 arıyor. Neyin arıyorsun ya? Git herhangi bir şey al bitsin. Ne yapacaksın ya? Ne olacak? 3 aşağı 5 yukarı yani.